on Eylül iki bin yirmi dört Salı gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Ay bu niye sallanıyor ya? Neyse arada kusura bakmayın, size de böyle böyle sallanıyorsa, ben çünkü şu anda hani çekerken <laughs> böyle böyle sallanıyor. Bilmiyorum bu şeye yansıyacak mı ama yansırsa kusura bakmayın, olur mu? Şimdi e, bugün e, etkili bir gündeyiz. Neden? Çünkü e, Güneş Jüpiter arasındaki olumsuz görünümün bütün hafta boyunca bizimle olmaya başlayacak olduğu zaman dilimine girdiğimizi gösteriyor gökyüzü. Ay Yay burcunda ilerliyor. Ay Yay burcunda ilerlediği için hayata biraz daha böyle Pollyanna tarafından baktığımız, ayaklarımızı yerden kesilen bir enerjide olacağımızı anlatıyor. Fakat e, iyimserliğin çok fazla olduğunu anlatır ayın Yay burcundaki enerjisi ama Yay burcunun yönetici gezegeni Jüpiter'in bugün Güneş'le yapacak olduğu olumsuz görünüm hafta genelinde bize diyecek ki haddini de bil, sınırını da bil. Bilmezsen bildirirler gülüm <laughs> dediği o enerji çalışacak açıkçası. Şimdi e, ayın ay düğümleriyle olumlu görünümü var günün genelinde. E, birazdan Güneş Jüpiter'e değineceğim ama ayın ay düğümleriyle olumlu görünümün devrede olacak olması iş birliktelikleri adına açık bir enerjide olduğumuzu, kadersel anlamda hayatımızda yüzümüzü güldürecek güzel gelişmelerin e, devrede olacak olduğunu anlatıyor. Karmik anlamda da ektiğimizi biçmek ama olumlu anlamda. Yani burada bir hesaplaşma yok. O hesaplaşma olacaksa bile olumlu anlamda yaşanacaktır. Yani zamanda birine ettiğiniz yardımın şimdi karşılığını alabilecek olduğunuz enerjiler çalışıyor olacak. İşte zamanında birinin gözyaşını sildiyseniz, zamanında birinin e, yüzündeki bir gülümsemeye neden olan o enerjiyi çalıştırdıysanız, şimdi bunun aslında biraz da meyvelerini toplama zamanı içerisinde olacak olduğumuzu gösteriyor gökyüzü. İlişkilere dair biraz daha farkındalık enerjisini çalıştırıp, özellikle ilişkilerde günün genel enerjisinde e, aslında e, sınır çizemediğimiz ya da belki de o sınırsızlığı e, sergilediğimiz, alma verme dengesini bozduğumuz konu ve temalara dair de e, sistem biraz daha burada sınır çizmemizi, biraz daha ben diyen ama yapıcı benden bahsediyorum. Öyle e, egosal, e, kırıcı, e, yıkan döken bir benden bahsetmiyorum tabii ki. Bu enerjileri çalıştırmanın daha doğru olacak olduğu temaların çalışacağını anlatıyor. O yüzden hayatınızda gerçekten başlangıç yapmak istediğiniz konular, e, iyi ilişkiler kurmak istediğiniz kişilere dair adım atmak, özür dilemek, barışmak, affetmek, af dilemek, affedilmek, Kendinizi hem duygusal hem ruhsal anlamda rahatlatmak istediğiniz konular varsa bunlarla alakalı adım atabilecek olduğunuz bir enerji çalışıyor olacak. Ayın ay düğümlerine yaptığı olumlu görünümle beraber desteklendiğimiz bir enerji çalıştığı için hani yok sayıldım, görülmedim, reddedildim enerjisinden çok evet kabul gördüm, anlaşıldım, kendimi de çok iyi anlatabildim enerjisinin daha yoğun çalışacak olduğunu anlatıyor. Ee, ve akşam saatlerinde de Ay Venüs arasındaki olumlu görünüm devreye girecek. İlişkilere dair çok güzel bir enerjinin çalışacak olduğunu anlatıyor. Duygularımızı ortaya koyabiliriz, duygusal itiraflarda bulunabiliriz. Var olan ilişkiyi biraz daha duygusal ve romantik bir alana çekmek ve gerçekten belki de o unutulan e, aşkı, sevgiyi yeniden hatırlatacak ya da hatırlanmasını sağlayacak e, aktiviteleri aktif edebilecek olduğumuzu e, anlatırken sosyal yönümüzün de kuvvetli olabileceğini anlatıyor. Sevdiklerimizle bir araya gelebiliriz, arkadaşlarımızla bir araya gelebiliriz, keyifli vakit geçirebiliriz, aktiviteler düzenleyebiliriz. Var olan sorunları çözmek ama bu sorunları çözerken daha uyumlu, daha dengede, daha anlayışlı bir enerjiyle çözülecek olmasının yaratacak olduğu artıları da her türlü ilişkimize yansıtabilecek olduğumuzu e, anlatıyor açıkçası. Ve tabii ki bugünden itibaren günün genelinde de bizimle beraber olacak ama haftaya damgasını vuracak olan enerji Güneş-Jüpiter arasındaki olumsuz görünüm. Şimdi bu Jüpiter büyüten bir enerjidir. Gökyüzünün en büyük iyicillerinden biri. Parayı anlatır, finans kaynaklarımızı anlatır, bolluğu, bereketi, şansı anlatır. Cömert, olumlu, öğrenmeye açık, seyahat etmek de demektir aynı zamanda. Fakat şimdi Güneşle yapacak olduğu bu olumlu görünüm bizi tembelliğe götürebilir. Yapabileceğimizden fazlasını vaat edecek olduğumuz bir enerjiye bizi sokabilir. Kendini beğenmişlik, ego ve disiplinsiz davranışlar sergileyebilecek olduğumuz bir haftaya giriyoruz bugünden itibaren, dikkatli olmak zorundayız. Ya da bu tarz kişilerle karşılaşacak olmak ya da bu tarz kişilerin bizim hayatımızda olacak olması ister istemez hayat alanlarımıza dair, artık bu hangi hayat alanlarıysa kayıplar vermemizi sağlayacak olan enerjilerin de çalışmasına neden olacaktır. Dikkatli olmaya özen gösterin. Ha, burada bir iyi niyet var mı? Evet. Yani aslında her şeye biraz hani açılışta da dedim ya, ay teması zaten iyimserliği veriyor. Jüpiter'in de o iyi niyetli e, tarafı suistimal edilebilecek olduğumuz enerjilerinde e, maalesef e, yaşanabilecek olduğunu e, anlatıyor. Kendimize karşı çok fazla hoşgörülü olmak, e, başkalarına karşı gereksiz yere Yaratacak olduğumuz bu hoşgörü, anlayış enerjisi e, ister istemez e, tabii ki e, karşılaşabilecek olduğumuz e, kayıplara dair de enerjilerin güçlü çalışacak olduğunu anlatıyor. Maalesef suistimal edilme durumları yaşanabilir, hayal kırıklığına uğrayabiliriz, maddi ve manevi anlamda yaşanabilecek kayıpların da söz konusu olabilecek olması, özgüvenimizi biraz gereğinden fazla abartmak, yaptığımız işlerde kendimize olan güvenimizi yüksek görüp ben bunu yaparım, ben bu dağları aşarım, ben bu tepeleri bile ben yarattım, sen de kimsin bakış açısı içerisinde olmak maddi ve manevi anlamda kayıplar vermemize neden olabilecektir. Özgüvenli olmak iyi ama bunu abartıp biraz haddimizi aşan, biraz boyumuzu aşan işlere girdiğimizde işte burada ciddi kayıplar verebilecek olduğumuzu anlatıyor. Özellikle hayatımızda otorite figürü olarak gördüğümüz önemli kişilerle bir araya gelmek, maddi anlamda taleplerde bulunmak, işte kredi çekmek, borç istemek, borç yapılandırmasına girmek için uygun bir dönemde olmadığımızın altını çizerken düşüncelerimizi ortaya koymak, fikirlerimizle kendimizi e, göstermek, başvuru yapmak, talepte bulunmak, iletişimle alakalı konularda biraz daha kendimizi ön plana çıkaracak olduğumuz enerjileri çalıştırmak adına da çok da uygun bir zaman diliminde olmadığımızı anlatıyor. Çünkü bu görünüm ister istemez egosal anlamda yaşanabilir. Çünkü kendini dev aynasında görmek demek. Yani e, o aynaya bakıyorum, Jüpiter'de o işte aynada gördüğümü büyütüyor. Bu da ister istemez işte o o o o beraberinde yıkımı da getirebilecek durumu anlatabilir. Lütfen borca girmeyin, harcamalarınıza dikkat edin. Bu hafta harcama yapma haftası değil. Bu hafta yapılan harcamalar sonrasında altından kalkılamayacak. Maalesef borçları da beraberinde getirebilir. Dikkatli olmaya özen gösterelim. Yememize içmemize dikkat ediyoruz. Kilo alma eğilimini çalıştırabilecek olan bir enerjiden bahsediyoruz. O yüzden lütfen burada işte eğlence alemine dalmak, yemekler, alkolü fazla kaçırmak gibi durumlarda karşı dikkatli olmaya özen gösteriyoruz. Çevremizdekilerin e, onların iyi niyetlerinden yararlanmaya e, kalkabilecek kişiler söz konusu olabilir. Ya da bizim iyi niyetimizden yararlanabilecek kişilerle karşılaşabiliriz. Biraz daha farkındalık ve dikkat enerjisini aktif etmeye özen gösteriyoruz. Kara, para kayıpları, talihsizlik, şans ve fırsatları kaçırmak ya da o fırsatı yakalayamama enerjisi bu. Bugün, bu hafta o fırsatı yakalayamadıysak da ama dövünmüyoruz. Eyvah kaybettim de gitti de ben bir daha bu şansı nereden bulabilirim de. O şans gittiyse yenisi gelir, merak etme. Demek ki bu senin hayrına değilmiş. Demek ki bu senin hayatında olması gereken bir konu, bir durum, bir kişi, bir olgu değilmiş. Bu şans, sen ona şans olarak bakıyormuşsun ama sistem Kusursuz işlediği için aslında senin şans olarak gördüğünün sana en büyük şanssızlığı ya da en büyük üzüntüyü yaşatacak olduğu için belki de seni korumasından dolayı bunu senden çekip almıştır. Biraz daha bu farkındalık ve bu bilinçle bakmaya da lütfen özen gösterelim. E, borç vermeyelim, kimseye kefil olmayalım. E, ardında duracağımız, duramayacağımız sözler vermeyelim. Boyumuzdan büyük işlere kalkışmayalım. Boyumuzdan büyük sözler etmeyelim. Ben bilirim, ben yaparım, ben buraların kralıyım, ben buraların efendisiyim. Bu dağları da delerim, bu tepeleri de ben yarattım enerjisinde olmamaya özen gösterelim. Haddimizi bilelim, sınırımızı hem maddi hem manevi anlamda çizelim. Çünkü burada sınırını aşan, burada hadsizlik yapanı sistem yerle bir edecek. Ciddi anlamda kayıplar verilecek olan, maddi ve manevi anlamda söylüyorum bunu, bir enerjinin çalıştığını anlatıyor. Eğer sen burnu büyük Kaf Dağı'nda dünyaları ben yarattım diye geziyorsan, o dünyaların içerisinde ufacık bir karınca kadar bile değerin olmadığını, inşaat var kusura bakmayın, Ee, o karınca kadar bile değerin olmadığını senin burnunu sürte sürte sana en büyük kayıpları yaşatarak ben de öğretirim diyen bir enerji çalıştığı için bu hafta ekstra ekstra dikkatli oluyoruz. Yatırım yapmıyoruz. Elimizdeki maddi değerleri koruyoruz. Gereksiz risklere girmiyoruz. Spekülatif her türlü alandan uzak durmaya özen gösteriyoruz. Çünkü bu gösterge aynı zamanda kayıp da göstergesi olduğu için gerçekten bilmediğiniz sularda yüzmeyin. Yüzdüğünüz sularda da büyük kulaçlar atmayın lütfen. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Lütfen bu videoyu izleyin. Çevrenizi izletin. Beni o güzel yorumlarınızdan mahrum bırakmadığınız için, bana destek olduğunuz ve her gün bu videoları aynı şekilde çekmemi sağlayan o güzel yorumlarınız, desteğiniz ve varlığınız için de sonsuz teşekkür. Gene beni desteksiz bırakmayın lütfen. Ve sevdiklerinizi de kanala davet edecek olursanız benden mutlusu olmaz. Kendinize çok iyi bakın. Dikkatli olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.